Demans, ilerleyici ve ölümcül bir hastalık. Hafızada bozukluk, günlük yaşam aktivitelerinde ilerleyici gerileme, çeşitli psikiyatrik semptomlar ve davranış bozukluklarıyla biliniyor. Demans tek bir hastalık değil, aksine birçok türü bulunuyor. En sık gözlenen türü olan ALZHEİMER, bütün demansların yaklaşık yüzde altmış ila yüzde sekseninden sorumlu. Meddem Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Sanem Aşçı da demans hastalığının en sık rastlanılan türü Alzheimer'la ilgili önemli bilgiler verdi. Meddem Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Sanem Aşçı, ALZHEİMER hastalığının evrelerini anlattı.
Demans olarak bildiğimiz, yani bunama e, halk tabiriyle unutkanlıkla giden hastalıkların toplamını oluşturmaktadır. Demansın en sık görülen tipi de Alzheimer'dır. Daha çok altmış beş yaş üstündeki e, hastalarımızda görürüz ve kadınlarda görülme sıklığı daha fazladır. Görülme sıklığı yaşla birlikte giderek artar. İleri yaş e, onun için en büyük risk faktörlerinden biridir. E, bu aşamada bize hastalar e, erken evre, orta evre ve ileri evre olarak çeşitli şikayetlerle gelirler. Erken evrede hastalar e, eşyaları kaybetme, yakın zamandaki bazı şeyleri hatırlayamama, e, bazı isimleri hatırlayamama, kelimelerde güçlük gibi şikayetlerle gelmekte. Orta evrede daha çok işte kaybolmalar, biraz daha böyle psikolojik problemler, hayal görmeler, yakınlarını tanıyamama şikayetleri. İleri evrede tam bir yakınlarına bağımlılık, hiçbir yakınını tanıyamama şeklinde daha ileri aşamalarla gelebilirler.
ALZHEİMER hastalığında ileri yaş, obezite ve hareketsizliğin riski artırdığını söyleyen Meddem Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Aşçı, tomografi ve M R'la rahatlıkla tanı koyabiliyoruz diyerek hastalıkta erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Bizim için en önemli risk faktörü ileri yaş, e, obezite, şişmanlık, hareketsizlik, egzersiz yapmama, tansiyon, şeker gibi hastalıkların ilerlemesi, kolesterol yüksekliği, sigara ve alkol tüketimi gibi bulgular olmakla birlikte günümüzde e, gözlemlerim sosyal medyanın çok fazla kullanılması, gereksiz bilgilerin öğrenilmesi, bunların da ileride risk faktörü olabileceğini düşünüyorum. E, tanı aşamasında hastalara tomografi ve M R çekerek rahatlıkla tanı koyabiliyoruz. Bilinçsel bazı testler uyguluyoruz. Hastayı muayene ederek şikayetleriyle birlikte bunları bütünleştirerek ALZHEİMER tanısını koyuyoruz. Tedavisi e, kesin olmamakla birlikte hastalıkta e, daha çok hücrelerde anormal proteinlerin birikimine bağlı e, sinir dokusu hücrelerinde e, ölümle birlikte beyin dokusunda küçülme görmekteyiz. Bunu da tedavi etmek mümkün değil ama yine de hastalığın bazı semptomlarını azaltmak, yavaşlatmak amacıyla kullandığımız bazı ilaçlarımız var. Onları başlıyoruz. Yine de bizim için erken tanı önemli.
Böyle unutkanlık şikayetleri olan hastaların hemen başvurmasını istiyoruz. Aynı zamanda bunları önlemek için de bazı önlemler kendimizce alabiliriz. Ee, örneğin daha hareketli olmak, spor yapmak, kitap okumak, bulmaca çözmek, e, tansiyon ve şeker gibi hastalıkların önlenmesi, sigara ve alkol kullanılmaması, bunları tavsiye ederim.